Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sabahları balığa çıkıyorum. Ama işte her zaman balık yakalayamayabiliyoruz. Ya da bir tane iki tane böyle palaz oluyor. Ya da e, kolyoz falan yakalıyoruz, hamsi. Size söz vermiştim. Balık bulucu ile ilgili video, video yeni e, en ince ayrıntıları, ayarları videosunu çekecektim. Onun için öğlen vakti kalktım geldim sıcağın alnında sizler için. Şimdi bu balık bulucunun Garmin Striker C V beş aynası G T yirmi beş yüz kilobayt. Bunun en ince ayrıntılarını çekeceğim. Tabi olmazsa olmaz arkadaşlar, reklam yapmayayım. Bu e, e, V D kırk var. V D kırk e, plastiği eritebiliyor. V D kırk olmayacak. Würth diye bir marka var. Bu plastiğe fazla zarar vermiyor. Bu elektrik soketi. Aklınızda bulsun. Bakın bu aynanın soketi. Bunda bir şey olmaz. Ama bu elektrik soketi ara ara oksitlenme yapar. Fark etmezsiniz. Delikler, şöyle güneşe tutayım. Delikler tıkanır, fark etmezsiniz. Oksitlenme yapar. Siz burada soketi yerleştirmeye kalktığınızda soket içeri kaçar. Şimdi şöyle tutabilirsem ya da şöyle zaten şey yaparsınız. Soket arkadaşlar azıcık böyle hafiften yağ sıkacağız. Tabii uçmasını bekleyeceğiz onun. Bunu ara ara yapın arkadaşlar. Bak daha önce benimkinde bir tanesi tıkanmıştı. Zorladım. Zorladım. Soket biraz içeri gitmiş. Ha, şu an çalışıyorum. Çalışıyor çünkü sonradan bu işe başladık. İlk başlarda neredeyse delikler kapanıyordu şeyden. Bunları olmazsa olmaz. Her şeye dikkat edeceksiniz. Şimdi az sonra açıp bu şey uçtuktan sonra ayarları anlatacağım size. Evet arkadaşlar, biraz ekranı falan da sildim. Soketleri yağladık. Arka vidaları da biraz paslanmış. Onları da yağladım. Şimdi şuradan tuştan bastım, açıyorum play tuşundan. Biraz ters açıdayız. Karanlık olabilir. Kusura bakmayın. Ama görürsünüz diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar, geleneksel Clearview, Flasher, bölünmüş ekran. Genelde ilk başlayanlar bölünmüş ekranı kullanıyor. Bir taraf iki yüz oluyor, bir taraf yetmiş yedi oluyor genelde. iki yüz dar açıyla tarıyor dibi. Taşın arasındaki balıkları falan görebilirsiniz. yetmiş yedi geniş açıyla tarıyor. Taş aralarındaki balıkları göremezsiniz. Ama e, daha detaylı, mesela kuzu balığı olsun, e, taşların arasında olmayan balıklar olsun, yetmiş yedi daha iyi gösteriyor. O yüzden ben zaten hep yetmiş yedi ile kullanıyorum. Ben genelde şurada Map, Thread, Clearview. Burada normalde üç tane ekran oluyor. E, ben bunun bir tanesini kaldırdım. Sağda harita ve e, Geleneksel olan kısmını kullanıyorum. Şimdi ona gireyim. Ayarları göstereyim size. Arkadaşlar girdikten sonra üç noktaya basıyoruz. Burada hangi ayarı yapacağını gir. Ben şuradan baştan böyle kafanız karışır. Gelenekselden gireyim şöyle. Geleneksel. Ondan sonra üç noktaya basıyoruz. Tek tek gösteriyorum bak. Bu ayarları iyi yapın. Flaka. Bu flaka ne? Şimdi göstereyim. Bir tarafı dibin yirmi metresini gösteriyorum yakınlaştırılmış. Bazen böyle küçük balıklar var. Onları bile çizer burada. Bir tarafta da sıfırdan kaç metresi, elli metresi elli metreyi gösterir. Burası sağda, ben dibin demişim yirmi metresini göster diye ve flakadan bir daha açalım. üç noktaya basıyoruz. Flakayı yirmi metre yapmışım. Siz de aynısını yapacaksınız. Yani bu, bu ayarlar kullanırsanız böyle çok fazla para verip böyle çok kaliteli balık buluculara ihtiyacınız olmayabilir. Yani yetmiş metreye kadar çok iyi verim alırsınız. Yani küçücük on gram yirmi gram jiglerinizi bile e, dibe inişlerde bile görebilirsiniz. Bak tıpatıp bu ayarları yapın. Bak baştan gösteriyorum. Geleneksele girdim. üç noktaya basıyorum. Flakayı, flaka otomatik falan olur. Siz onu yirmi yapacaksınız. yirmi metre ya da isterseniz on beş metre olur. Kazanımı otomatik orta yapıyoruz yan taraftan. Otomatik orta. Frekansı iki yüz olur ilk başladığınızda. Çirp yetmiş yedi yapacaksınız. Çirp yetmiş yedi. Ondan sonra cema frekansı çirp yetmiş yedi. Yakınlaştırmayı alt kilit diyoruz. Normal orijinalinde yakınlaştırma yok der. Alt kilit diyoruz ki o çift bölünmüş ekran olur. Belki o flaka ilk başta yazmaz. Bunu alt kilit yaparsanız sonra flaka yazısı çıkar. Flaka işaretleyeceksiniz. Ondan sonra takviye sayısı. Bu arkadaşlar sizin işte hızınız, denizin suyu bilmem ne. Onları isterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Ben kendime göre ayarladım. Çok da önemli değil buralar. Geri geliyorum. Sonar kuruluma gireceğiz. Ama girmeden önce şunu anlatayım. Bu dediğim iki bölünmüş ekranı çok başarılı bir şey bu. Eğer yapmak istiyorsanız e, mesela bölünmüş frekansı seçerseniz yirmi metre yaptınız mesela dibi flakayı yirmide yirmi görürsünüz. sıfırda yirmi olmaz. Bu niye böyle oluyor diye merak edersiniz. Ee, olmaz o zaman. Bölünmüş ekranda olmuyor. O yüzden geleneksele girdim gene. Sonar kuruluma giriyorum şimdi bakın. Derinlik hattı gizli olacak. Kaydırma hızı orta olacak. Görülmeye giriyorum. Sarı yapmışım ben, siz isterseniz mavi yapabilirsiniz. Etkiyi kapatmışım. Etki dibi beyaz gene gösterir. A kapsamı açık. Bu yanda balık girmeden önce sinyal verir. Onu açık yapacaksınız A kapsamını.
Balık simgelerini kapattım. Onlara gerek yok. Genelde çizgi olarak kullanmanız daha iyi. Balık simgelerini. Gürültü kaldırma. Burası çok önemli arkadaşlar. Gürültü kaldırma yapmazsanız e, bir sürü parazit olur ekranda. Ondan sonra e, en küçücük balığı bile dev bir balık gibi görürsünüz. Gürültü kaldırmada girişimi yüksek. Yani girip göstermeme gerek yok. Zaten siz de aynısını yapın. Girişimi yüksek. Yüzey gürültüsünü gizledik. Gizle. T V G'yi yüksek yapacağız. Ondan sonra dönüştürücümüz G T yirmi. Bu Garmin Striker C V beşlerde G T yirmi. Dip tarama limitini de otomatik yapıyoruz. Buradan da geri ayarları yükleyebilirsiniz. Gerek yok. Böyle geri gelelim. Şimdi arkadaşlar bu ayarları yaptınız mı çok güzel performans alırsınız. Bu burayı yaptık ya geleneksel. Şimdi geri geliyorum benim kullandığım map. Bir şey daha öğreteceğim size. Her balığa çıktığınızda başlamadan önce arkadaşlar haritaya girin. Gene üç noktaya basın. Quick Draw Contours. Bunu her balığa çıkmadan önce haritaya girip Quick Draw Contours deyip kaydı başlatıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bakın şurada görüyorsunuz. Bu sizin gezdiğiniz her yerin derinliğini bizzat kaydediyor. Böyle yaklaştırayım. Bu sizin yaptığınız derinliğin her yere böyle kaydediyor. Gezdiğiniz, benim orada mesela ileride açıklarda nerenin tepe olduğu her yer yazıyor. Bakın burada bir metre falan. Bunları kaydediyor. O yüzden ava başlamadan önce haritaya girip Quick Draw haritaya girip üç noktaya tıklayıp Quick Draw Contours'tan kaydı başlat diyorsunuz arkadaşlar. Kaydı durdur dedim şimdi. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu her yeri böyle tepeleri mepeleri her yeri kaydeder. Arkadaşlar ben genelde şu e, en sonda Map, Thread bir de Clearview üç tane olur bundan. Bunu mesela ikiye düşürdüm ben. Siz de ikiye düşüreceksiniz. Nasıl yaparsınız bunu göstereceğim şimdi. Siz de bunu da kullanın. Gelenekselde bölünmüş e, alt kilit yapıp plakayı mesela yirmiye yaptım. O şimdi orada gelenekselle haritayı yaptığım için orada gene bölecek. Biraz küçük olacak ekran ama olsun. Gene siz göreceğinizi balığı görürsünüz burada. Bu tarafta da mesela şey, buradan gene mesela nasıl yaptığımı göstereyim. Kombinasyonu yapılandır. Gene bak oraya girdim üç şeye. üç noktaya basıyorum. Kombinasyonu yapılandır diyorum. Düzeni değiştir diyorum. Burada mesela bak ilk başta şu olur en alttaki üçlü. Ama ben ikiliyi seçtim. Bunda da iki taneden de buradan seçiyorsunuz. İşlevi değiştir dediğinde bir tarafa haritaya koydum, bir tarafa geleneksel sonara koydum. Sonra bitti dedim. Buradan siz bunu istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bu çok önemli, çok güzel. Hep bu ayarda kullanıyorum ben. En alttakini seçiyorum. Buradan meramı görüyorum. Ne kadar aktığımı falan, kaç metreler olduğunu görüyorum. Buradan da balığı görüyorum. Bir taraf bak yirmi, bir taraf sıfırdan elli metresi elliyi gösterecek. Yan tarafta da şey vardı bu. Neydi ismini unuttum. Önceki ayarların aynısını yaparsanız onlar da gelecek.
Bir de mesela ben bunu açıyorum. Ben haritaya değil mesela bunu açıyorum. Bunu açtıktan sonra üç noktaya basıyorum. Burada hangisinde menüden mi yapacağım diyor, haritadan mı? Haritaya girip öyle mesela Quick Draw Controls'ün kaydını başlatıyorum. Bütün gittiğim yerlere kaydediyor böyle. Her derinliğini, tepeleri, her şeyi kaydediyor. Diğer tarafta gelenekselde ayarları yaptığım için yetmiş yedide bıraktıydım ben orayı. Bir de işte göstereyim şöyle. yetmiş yedide yaptıydım. Flakayı yirmi yaptıydım. Yakınlaştırma alt kilit yaptıydım. O şeyi de söyleyeyim. Bakayım. Gürültü kaldırma, görülme. Takviye sayısı değil. Kazanım, yakınlaştır. Dip tarama, gürültü, görünme. A kapsamı. A kapsamını yaptığınızda o yan tarafta sinyaller. Sinyaller oluyor işte, gösteriyor. O A kapsamıydı. Onu açarsanız balık girmeden önce sinyali verir, sonra girer balık. Bu çok önemli bir şey. Ee, işte bu kadar arkadaşlar. Aynılarını yaparsanız jigi inerken bile görürsünüz. Jigi inerken görürsünüz. Şunu söyleyeyim. Bunlarda beş yüz kilowatt ayna var. Bunu zamanla bu balık bulucuyu çözersiniz. Benim avlarımı da izlerseniz ve mercanların nasıl olduğunu göstereceğim. Yemlikler nasıl yazar göstereceğim. Kuzuyu zaten gösterdim birkaç kere nasıl yazdığını. Ee, kanalımı takip ederseniz videolarımdan devamlı zaten bu balık bulucuyu kullanıyorum. Oradan görürsünüz. Jigin inişini bakın, bunda beş yüz kilobayt aynı olduğu için e, görüntüyü buraya dört saniye falan geç veriyor. Mesela balık jige yükseliyorsa, mesela sen jig yapıyorsun, yükseliyor yükseliyor yükseliyor, dört saniye sonra falan balığın yükseldiğini görürsün. Jigi indirdiğinde bakıyorsun halen daha balık çıkıyormuş gibi gözüküyor ama halbuki dört saniye sonra balığın e, jigle birlikte indiğini görürsün. Yani dört saniye sonra. E, ikincisi, balon balığı çok mesela böyle ağır hareket eder. Balonu böyle çizer. Kuzu ve diğer avcı balıklarda mesela yemi indirdiğinde ya da jigi indirdiğinde nokta nokta yapar. Ya da böyle o kalınlık birden böyle saç gibi incelmeye başlar. E, o zaman avcı olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Genelde mercanları böyle dipte yapışık. E, belki diğer eski videolarımda falan vardır. Tam e, o bir ara kırmızıların yuvasını buldum diye falan yaptıydım. Onunla göstermiştim galiba. Dipte böyle yapışık böyle çalı gibi yazarlar mercanlar. Onları gördüğümü duracaksın. Yani balık varsa yazar, balık yoksa yazmaz arkadaşlar. Ya da taşın içinde, yuvaların içindekilerini göremezsiniz zaten. Yani bu balık bulucuyla ben bu meralarda altmış yetmiş metrede çok güzel verim alıyorum. Artık iyice e, balık bulucuyla haşır neşir oldum. Her şeyini biliyorum. Hani mesela dört saniye geç yazdığını falan takip ediyor, her şeyini görüyorum. E, siz de arkadaşlar kanalıma takip ederseniz e, daha çok bilgiler vereceğim bununla ilgili. Bir de yani bu videoları paylaşalım. Herkese şey yapalım. Garmin'de artık bize bir sponsorluk vermesi lazım yani. Bu kadar benim gibi detaylı anlatan biri yok galiba. Değil mi arkadaşlar? Yani siz de dillendirin ki Garmin bir duysun, görsün bizi. Bir sponsorluk versin yani, bize destek çıksın böyle. Yani sonuçta onların reklamlarını da yapmış oluyoruz bu arada.
Bize bir destek vermeleri lazım. Sizler veriyorsunuz. Allah razı olsun. Beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. E, şimdi bu videoma e, birkaç tane sabahları gittim. Palaz yakaladım birkaç tane. En fazla üç tane almışımdır. Yanımda iki kişi oluyor. Adam başı ikişer tane almayı planlıyoruz. En fazla üç tane tutmuşumdur. Ya da iki tane. Bununla ilgili birkaç tane böyle canlı L R F ile çok zevkli oluyor. L R F ile birkaç bindirmem vardı. Onları da bu videoya ekleyeceğim. Hepsi bir av değil tabi. Böyle birkaç günde av yaptığım avlardı. Bazısını bir tane yakaladım. Bazısını iki tane, üç tane yakaladım. Onları da bu e, videoya eklerim. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olursanız daha da çok her avımda böyle balık bulucuda anlatırım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın.
Yes ya.
Yazıyor. Benim şeye acayip tep şey yaptılar lan. İstersen küçük at. Ha?
Çiftlik mi?
Ha, atabilir miyiz? Bak benimki inerken şu anda deli gibi doldu yani. Bak kesin alacağım. Kesin alacağım. Bak izle. Bak.
Aynen öyle.
Bak şimdi.
Ben bir de sesini al.
Vurdu, aldım. Bak aldım. Bak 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 bak. Şu zevki yaşasana al. Şu zevki L R F ile bir yaşa.
Asıl. Oy.
Şöyle alttan geçeyim ben.
Sanki on beş kiloluk şey ya. Al sen şimdi benimkine de gel bak. Ey.
Çok güzel oluyor ya. Zevkli oluyor L R F ile. Bak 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 bak. Nasıl zorluyor. Bak kurtuldu.
Ha.
Jig kurtulmasın bir çek bakayım, jig kopmadı değil mi?
Jig koptu.
Koptu mu?
Evet. Yoksa benim elime mi hafif geliyor?
Bir bak bakalım, inşallah kopmamıştır. Bu aldı herhalde, hızlandı bu. Lan jig duruyor.
Var duruyor.
Bu jig balık mı aldı lan bu? Bir şey oldu, bu ağır.
Ağırsa <laughs> balık almıştır.
Ya jig dolandı. Aa lan balık vardı lan.
Balık balık.
Palamut. Canlı indirelim kanki.
Tamam.
Arkadaşlar yirmi beş gram jigle güzel bir şey aldım. Güzel kalama alıyor. Girida da olabilir. Ya da çok büyük bir tral olabilir. Oo, kuzu palazı. Bir şey de ısırmış onu ha. Oo, balonları ısırmış ya. Arkadaşlar. Balonlar yolda gelirken kuzu palazını yemişler ya. Allah Allah. Tövbe ya Resulallah. Aldım arkadaşlar. Biraz sıkacağım. Güzel bir güzel bir balık daha aldım.
Güzel bir güzel bir palaz diye tahmin ediyorum. Palaz sürüsü girdi aşağıya. Güzel de kalama alıyor ha. Hoşuma gitti. Oh maşallah. Oh, bunlar bayağı büyük herhalde ha. Aşağıda yazıyor, bu on beş metreye çıktı. Şöyle ben bir işaret atayım. Ama bunda balonlar yemez. Ay. Gel yavrucuğum gel. Gel. Nereden, yandan mı yakaladık? Ne yaptık? Maşallah. Aynen yandan yakalamışız. Güzel. Palaz daha yakaladık arkadaşlar.